Albert Genau'yu tercih ettiniz. Nedir size getirdiği bu alana avantajları ve ilk önce nasıl karar verdiniz? Bir dinleyelim sizi.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Daha önceden ben bu evi aldığımda farklı bir sistem vardı buradan.
Evet.
Raylı sistem vardı. Tek camdı. Bu yazın oturabiliyorsun ama görselini tam yaşayamıyorsun. Bir de kışın oturmak istiyorsun. Çünkü alan büyük olduğundan dolayı koltuk takımı aldık buraya. Ama kışın oturamıyorsun. Çok soğuk oluyor. Ben bunu televizyonlardan da izlediğimde bir de özellikle YouTube'lardan çok araştırdım. Albert Genau'yu buldum. Sonra Albert Genau'nun Rize bayisi Sayın Remzi Bey zaten arkadaşımız, dostumuz.
Hı hı.
Onunla bazı istişareler yaptım. Bundan bir önceki model vardı. Açılmayan, temizliği zor olan bir model vardı. Dedim ki onu tercih etmiyorum dedim. Herhalde dedim biraz daha bekleyelim. Mutlaka bir üst modeli çıkar dedim.
Hı hı.
Aradan 15-20 gün sonra zaten Remzi Bey onun sililebilir olanını çıktığını, yakın zamanda bize geleceğini de söyledi. Ben dedim bekleyelim, onu en güzel şekilde yaptıralım. Gördüm, çok beğendim. Yaptırmak istedim. Zaten konum itibariyle çok güzel bir oturma grubumuz var burada. Onu da Albert Genau ile süsleyelim dedik. Vallahi çok güzel oldu.
Hı hı.
Herkese tavsiye ediyorum.
Kullanışlı mı ailenizle birlikte?
Çok kullanışlı. Açılıp kapanması hiç sorun değil, hiç sıkıntı değil. Artı istediğiniz yerde durdurabiliyorsunuz. O çocuklar mesela belki boyu uzun olabilir diye yukarıdan daha kapat.
Güvenlik yani.
Güvenlik açısı çok rahat. Artı çift cam olduğu için çok rahat. Yani muhteşem bir şey. Herkese tavsiye ederim. Ben öncelikle Albert Genau'ya teşekkür etmek istiyorum böyle bir imkanı sağladığı için. Ondan sonra Fabrika Yapı'ya teşekkür etmek istiyorum Remzi Bey'e. Rize'ye böyle bir yeniliği getirdiği için bence herkese tavsiye ediyorum. Gelip görmeleri yeterli. Her şey mükemmel.
Evet. Montaj aşaması nasıl oldu?
Montaj aşaması çok seri ve çok çabuk oldu. Çok sağlam bir şekilde montaj yapıyorlar. Hani ilk de ben de tereddüt ettim ki bu camlar çok ağır, çift cam olduğu için 10.
10. kat bura.
kat burası. Montajı birebir izledim. Her şey mükemmel. Çok sağlam bir şekilde ve kullanıyorum bir haftadır da her şey mükemmel. Bunun en güzel yeri kışın buradan kar yağarken doğayı seyretmek muhteşem olur.
Yazında ayrı bir güzel olacak. Tek tuşla herhalde manzara.
Yarın yazın tabii ki tek tuşla manzara ayağında.
Evet.
Çok güzel bir şey yani. Herkese tavsiye ediyorum.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Cam balkonun uzaktan kumandalısı Tambalkon sadece Albert Genau'da.
Balkonu aç, balkonu kapa.